24 Ocak depremi ve akabinde meydana gelen Covid-19 salgınında sağlık hizmetlerinde katkılar sunan Fethi Sekin Şehir Hastanesi akademik kadrosunu güçlendirecek çalışmalara devam ediyor.
24 Ocak depremi ve akabinde meydana gelen Covid-19 salgınında Elazığ sağlık hizmetleri konusunda katkı sunan Fethi Sekin Şehir Hastanesi akademik kadrosunu güçlendirecek çalışmalar yapmaya devam ediyor. ÖSYM tarafından tıpta uzmanlık sınavı ikinci dönem yerleştirme sonuçlarına göre şehir hastanesine ataması yapılan deri ve zührevi hastalıkları asistan doktoru Nesli Ceren Bostancı görevine başladı. Hastanenin akademik kadrosunu geliştirmek için çalışma içinde olduklarını vurgulayan hastane başhekimi Profesör Doktor Erol Keleş, şehir hastanemiz sağlık hizmetleri sunumunda olduğu gibi eğitim çalışmalarında da her zaman en ileriye hedefleyerek çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Asistan doktorumuza görevinin hayırlı olmasını diliyorum dedi. Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nin ilk asistan doktoru olarak göreve başlamasının kendisini mutlu ettiğini belirten Doktor Nesli Ceren Bostancı ise akademik kariyerimin başlangıcında böyle bir büyük hastaneye atanmış olmayı bir şans olarak değerlendiriyorum. İnsanlara yardımcı olmak için azami gayretle çalışarak faydalı olmaya çalışacağım ifadelerini kullandı.